Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Kayseri Milletvekili İsmail Emrah Karayel. Buyurun Sayın Karayel. Sayın Karayel, Kayseri'de balık da mı çıkmaya başladı? <laughs>
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Başkanım sorunuz için teşekkür ederim. Su Ürünleri Kanunu'nun imza sahiplerinden birisi olarak bugün kürsüde bulunuyorum. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında e, yürürlüğe giren Su Ürünleri Kanunu'nda yaptığımız köklü değişiklikle Ocak iki bin yirmide yeni düzenlemeler yürürlüğe girdi. Yeni yapılan düzenlemelerle hem iç sularımızda hem denizlerimizde sürdürülebilir su ürünleri avcılığının temin edilmesi hedeflenmişti. Yapılan bu çalışmalar kapsamında iki bin iki Oc-, iki bin yirmi Ocak ayından bu yana on üç aylık sürede iki yüz yedi adet gemiye av araçlarıyla birlikte el konuldu. Daha önceki su ürünleri kanunumuzda çeşitli sebeplerle el koyma işlemi yapılamamaktaydı. Bu uyum sağlandı. Su ürünleri kanununda yapılan değişikliklerle ve on üç ayda iki yüz adet, iki yüz yedi adet kaçak avcılık yapan, trol olsun, gırgır olsun, algarna olsun veya midye avcılığı, kaçak midye avcılığı yapan teknelere el konuldu. İçindeki alet, ekipman ve av araçlarıyla birlikte. Bu son derece önemli. Kıyı şehirlerimizde yaşayan milletvekillerimiz bunun ne kadar önemli olduğunu son derece iyi bilirler. Özellikle trol avcılığının balıkçılığa ne kadar zarar verdiğini hep birlikte görüyorduk. Ama özellikle kaçak trol avcılığının önlenmesiyle birlikte, e, dipte yaşayan balık çeşitlerinin sayısının artmaya başladığını hep birlikte görüyoruz. Biraz önce bahsedildi. Evet, e, lüfer konusunda da gerçekten son derece büyük bir bolluk yaşanıyor. E, mevs-, bu bolluk var. E, sizin söylediğiniz değişikliklerin yapılması konusunda partilerin bir araya gelip bu konuda çalışmasına bir engel yok. Beni sevindiren bir başka hususta bütün partilerimizin balıkçılığımız konusunda hassasiyet göstermesi. Tabii yapılan, e, değişiklikle birlikte birçok alanda gerek iç sularımızda gerek denizlerimizde yetiştiricilik anlamında balıklarımızın göç yollarının garanti altına alınması anlamında, onların göç yollarının temizlenmesi anlamında son derece önemli adımlar atıldı. Bunu, e, hasreten ifade etmek istiyorum. E, ve bu süreç içerisinde iki bin ikiden bu yana, yana yeni hiçbir ruhsat verilmedi. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla, e, ruhsat verilmemesi ve filo içerisinden beş yüz otuz dört milyon lira harcanarak bin iki yüz altmış dört adet balıkçı teknesinin çıkarılmış olması, bunların ruhsatlarının da, e, aynı şekilde avcılıktan çıkarılmış olması da su ürünlerimizin gelişmesi anlamında son derece önemli. Tabii su ürünleri sadece avcılık yoluyla temin edilmiyor. Yetiştiricilik anlamında da yeni çıkan yasayla birlikte yetiştiricilerimizin önü açıldı ve bir milyar dolar, e, yetiştiricilikten ihracat gerçekleştirmiş olduk. Bunun da son derece önemli olduğuna inanıyorum.
Önümüzdeki süreçte bakın e, Ocak iki bin yirmiden bu yana kaçak avcılığın engellenmesiyle birlikte son derece ciddi balık popülasyonunda çeşidinde ve e, görüldüğü yerler anlamında çok olumlu adımlar atıldı. Son derece e, balık popülasyonunda fazlalık meydana geldi. Önümüzdeki süreçte atılacak diğer adımlarla birlikte ben e, bu popülasyonun da artacağını, balıkları daha ucuza, daha bol şekilde yiyeceğimizi, e, yiyeceğimize inanıyorum.